Merhabalar, ben diyetisyen Hatice Kübra. Bu videomda sizlerle dirençli kilolarımızı nasıl kıracağımızı konuşacağız. Daha önceki videomda da neden vücudumuz belirli bir süre sonra kilo vermeyi durduruyor, bunun sebeplerini konuşmuştuk. Eğer o videomu izlemediyseniz şuralarda bir yerlerde olacak. Öncelikle onu izlemenizi tavsiye ederim. Daha sonrasında da bu videoyu tekrardan beraber konuşabiliriz. Bu videonun konusunu zaten beraber konuşuyor olacağız. O zaman hazırsanız başlayalım. Öncelikle birinci olarak dikkat etmemiz gereken şey diyet programımız. Eğer uzun süredir aynı beslenme programını ve aynı besinleri, aynı tarifleri sürdürüyorsak bir süre sonra vücudumuz buna uyum sağlamış oluyor ve ondan kaynaklı olarak kilo vermemiz durmuş olabilir. Bunun için bir haftalığına diyet programımızı bir tarafa bırakıp sağlıklı besinleri yine kullanarak farklı tarifleri, farklı besinleri deneyebiliriz. Her zamanki yaptığımızın dışına çıktığımız zaman vücudumuzu şaşırtmış olacağız. Çünkü tamamen alışkanlıklar üzerine kurulu bir hayatımız var. Bu aslında hem beslenme için geçerli hem genel olarak alışkanlıklarımızla ilgili böyle. Bunun için birazcık şaşırtma yapmaktan hiçbir zarar gelmez. Sadece dikkat etmemiz gereken şey sağlıklı besin gruplarını kullanmak ve yine porsiyonlara karar verirken tabii ki sınırsız porsiyonlar kullanmadan diyete bir hafta ara verebiliriz. Zaten aslında normalde diyet yapıp sağlıklı besleniyorsak ve bir disiplin içerisindeysek artık ne zaman acıktığımızı, ne zaman doyduğumuzu, ne kadar miktara doyduğumuzu anlamaya başlıyoruz. Bunun için bu noktada size güveniyorum. Bir hafta ara vererek dediğim gibi birazcık daha programın dışına çıkabilirsiniz. Dirençli kilolarımızdan kurtulmak noktasında dikkat etmemiz gereken ikinci şey yediğimiz besinlerin farkında olmak. Bazen gerçekten o an bir koşturmacanın içindeysek, yoğun bir anın içindeysek ne yediğimizi kontrol edemeyebiliyoruz. Bir yemek kaşığı pekmez, bir küçük kurabiye, işte oradan aldığınız bir küçük parça ekmek veya bir ısırık dürüm vesaire gibi küçük küçük atıştırmalıklar aslında gün içinde birikerek bizim programımızı bozuyor olabilir ve biz bunun farkında olmayabiliriz. Onun sonrasında da ya ben aslında diyetime uyuyorum ama neden kilo vermem durdu diye böyle bir kısır döngünün içine girmiş olabiliriz. Bunun için ne yapabiliriz? Eğer böyle bir döneme girdiğinizi düşünüyorsanız böyle 1-2 gün yediklerinizi fotoğraflayabilirsiniz, yazabilirsiniz, ne yiyorsunuz, ne yapıyorsunuz. Şöyle bir programı düzenlemiş olabilirsiniz. Çünkü gerçekten danışanlarımla da iletişim halinde olduğumuz zaman birazcık sorguladığımda gerçekten her şeyi dört dörtlük yaptıklarını düşündüklerinde beraber konuştuğumuz zaman arada kaçakların olduğunu, aslında çok düzenli gittiğini sanarken araya bir şeylerin girmiş olduğunu fark ediyoruz. Bunun için yediklerimizin farkında olmak dirençli kilolarımızı kırmak adına bizim için ikinci olarak önemli bir madde.
Kilo vermemiz durduğunda dikkat etmemiz gereken üçüncü önemli şey akşam yemeğinden sonraki atıştırmalıklarımız. Burada volümetrik besinler dediğimiz hacim olarak geniş yer kaplayan, kalori olarak düşük, lif ve su oranı yüksek olan besinleri tercih etmemiz. Şimdi zaten bu besinleri de konuşacağız ve akşam yemeğinden sonraki atıştırmalıklarımızı bunlardan oluşturmaya çalışacağız. Böyle yaptığımız zaman dirençli kiloların da çok rahatlıkla gidebildiğini göreceğiz. Akşam yemeğinden sonra tercih edebileceğimiz atıştırmalıklar grubunda yoğurt ve ayran, çiğ sebzeden yaptığımız salatalar, koyu yeşil yapraklı sebzelerden özellikle onları tercih ederek kullandığımız sebze çorbaları, yani bütün sebzeler tabii ki kullanılabilir ama koyu yeşil yapraklılar yağ yakımı açısından bizim için daha etkili olacaktır. Kuru baklagilli salatalar, kuru baklagil miktarını da 2-3 yemek kaşığı olarak düşünebilirsiniz. Haşlanmış olarak salatalara dahil ederek yine akşam yemeği sonrası atıştırmalık olarak kullanabilirsiniz. Yine akşam yemeği sonrası atıştırmalıkları olarak 1-2 yemek kaşığı kadar çiğ kuru yemiş kullanabiliriz. Normalde kuru yemişi biz böyle kase kase yemeyi seviyoruz ama yağ yakma etkisinden yararlanmak için ve tabii ki daha doyurucu olması için yine salatalarınızın içine ekleyerek kullanırsanız çok daha yararlı olacaktır. Çok daha doyurucu olacaktır. Son olarak da akşam yemeğinden sonra yine atıştırmalık olarak kullanabileceğiniz az yağlı, az tuzlu fırınlanmış sebze cipsleri. Çok yakmamıza ve çok kurutmamıza gerek yok. Fırınlanmış patates mantığıyla düşünebilirsiniz aslında. Yağlı kağıt üzerinde istediğiniz sebzeyi kullanabilirsiniz. Yine bu da hafif bir atıştırmalık olarak bizim dirençli kilolarımızdan kurtulmak için kurtarıcı seçeneklerimizden bir tanesi olacaktır. Kilo vermeniz durduysa ve tekrardan yağ yakabilmek istiyorsanız dördüncü olarak dikkat etmeniz gereken şey de aslında egzersiz. Eğer normalde diyet yaptığınız dönemde yapmış olduğunuz bir egzersiz yoksa hayatınıza yeni bir egzersiz katabilirsiniz. Açık hava yürüyüşleri olabilir, ev içerisinde yapabileceğiniz, az ama düzenli olarak devam ettirebileceğiniz egzersizleri tercih edebilirsiniz. Eğer hali hazırda yaptığınız bir egzersiz varsa, bir hocanızla beraber yaptığınız bir programınız varsa da yaptığınız programın içeriğini, süresini ve şiddetini değiştirebilirsiniz. Kardiyo egzersizleri yapıyorsanız direnç egzersizlerine dönebilirsiniz gibi. Bunu zaten eğer bir hocanız varsa veya bununla ilgili uzman bir kişiden destek alırsanız çok daha güzel bir şekilde sürdürebilirsiniz. Egzersiz yapmaya karar verdiğiniz zaman yine aslında beslenmeyle aynı mantık sürdürülebilir alışkanlıklarımızın olması gerekiyor. Bir dönem çok yoğun bir egzersiz yapıp daha sonrasında bıraktığımız zaman maalesef ki bu da bizi olumsuz etkileyebiliyor. O yüzden az ama sürekli yapabileceğimiz egzersizleri hayatımıza katmak çok daha yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Video ile ilgili, konuyla ilgili merak ettikleriniz varsa, sizin de böyle bir sorununuz var mı? Ya da beslenmeyle ilgili, diyetle ilgili ne sıkıntılar yaşıyorsunuz? Bunları yorumlar kısmında yazarsanız ben bunları soru cevap videolarımda ve normal konu anlattığım videolarımda anlatmak çok isterim. Bunun için yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız ve beğen butonuna basarsanız da çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.